Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video yapıyoruz arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi bayağıdır video çekmiyordum. Böyle bayağı bir oldu. Ee, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii. Arkadaşlar bu arada e, Futbol iki bin yirmi dördün öbür bölümünde, bundan bir önceki bölümünde oynadığım hesap değil. Ne oldu sizce? Yine her zaman olduğu gibi hesabım silindi. Ama arkadaşlar bence hesabım şu an daha da iyi. Yani şuradaki doksan üçler dışında hepsi daha iyi bence. İşte böyle. Bu videomuzda şöyle olmasını bekliyorum. Böyle yaptığımız gibi önce oyun planını göstereceğim. Bir tane de şimdi maç yapalım. Şu etkinlik P V P yapacağım arkadaşlar. Devam et. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yapalım. Açılıyor. Bağlantı. Bağlantı kontrol ediliyor. Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesi için ne yapmanız gerekiyor? Abone olmanız gerekiyor. Ondan başka ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki de bu videoyu beğenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa olmaz yani. Gelmez tekrar video. İlerle dedik. Hadi gel rakip. Arjantin Türkiye maçı. Türkiye benim tabii ki de. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Karşı takıma bir bakalım. Karşı takım güzel. Güzel. İlerle dedik. Devam ediyoruz. Açalım bakalım. Arkadaşlar umarım ses geliyordur şu an size. Tamamdır, maçımız açıldı. <laughs> Hemen açalım. Bu arada arkadaşlar istediğiniz, oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazmanız iyi olur. Yani bu şekilde kaptırdığımıza göre topu golleyebiliriz. Hadi Çağlar Söyüncü. Rakip sanırım kötü oynuyor. Dedikten sonra gol yemem yok mu?
Şaka şaka. Şaka şaka sen gül diye. Faul yaptı hocam. Hocam çok kötü faul. Arkadaşlar Arda Güler'e faul yaptı sanırım. Ekran. Buradan Hakan Çalhanoğlu'yla gol atmamız yok mu? Olamaz. Ya bu kamerayı hiç sevmiyorum ya. Çok kötü yerde dönüyor. Hiç iyi değil bu kamera. Arkadaşlar eğer bu rakibi yenerim diyorsanız yorum, şimdi videoyu durdurun. Yorumlara yener yazın. Eğer yenemez diyorsanız yenemez yazın yorumlara arkadaşlar. Görelim kimler doğru bilecek. Hadi Enes Ünal. Lan. Lan. Yes, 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 yes. Hocam faul yapmadım. Hocam faul yok hocam. Hocam, hocam. Gol yersem sağ tarafa sıçrayacağım. İnşallah sağ atar. Hayır. Penaltıdan gol yemek de mi olur ya? Ya hocam penaltıdan gol mü yenir ya? Evet arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşı yeneceğiz. Ah. Kaleciyle gidip gol atmaca. Of. Hadi Enes. Enes aç ortanı. Arda ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yani. Hadi Abdülkadir Ömür. Mükemmel bir pas verdi Cengiz'e. Kayarak müdahale. Hadi oğlum.
Ya topu durdurup vursaydı keşke ya. Bir de Enes Ünal mıydı? Ha, işte Enes Ünal'dı. Sol ayakla vuramaz ki. Ya hadi ya bari bir gol. Bu arada bu maçı kazanırsam şey de alabiliyorum. Bir ödül. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür ne yapıyorsun? Hayır. Ne oluyor? Yoksa rakip oyundan rakibin internet bağlantısı mı koptu? Eğer koptuysa iyi çünkü bedavadan hiç oynamadan yani. Oynadık da hiçbir şey olmadan ödülü kazanabiliriz. Yes, kazandık arkadaşlar. E o zaman ödülümüzü aldığımıza göre bir paket açalım. Çünkü tam yüz oluyor paramız. Bir paket açabiliriz. Sözleşme. Ya ben bu Epic paketinden açmayacağım. Player, Player of the Week'ten açacağım ben. Ya bu İngiliz paketinden de açabilirdim aslında. Güzel paket. Ama ben bunu açacağım. İnşallah Heung-min Son çıkar. İptal. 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 yüz verdik. Hadi son Heung-min Son. Heung-min Son hadi. Heung-min Son. Heung-min Son. Heung-min Son. Heung-min Son. Geliyor mu? Hayır ya. Uf, doksan üçe çık. Ya dört yıldızlık adam veriyor ya. dört yıldızlık adam olur mu hiç ya?
Dört yıldız olmaz. O zaman oyun planına gidelim. O sekiz yüz yetmiş üç G, G, G P'miz varmış arkadaşlar. Ne alsak acaba? Ya şu yeni çıkanı da kadroya bir ya kadroya eklesek. Aslında şunu çıkartabiliriz. Bu çıksın. Bu gelsin. Oldu. Hmm. Şimdi ne olsun? Bizim ne taraf kötü oynuyor? Şey alacağım ya. Pazardaki doksan sekiz Mbappe'yi alacağım. Sözleşme. Şimdi Mbappe mi alsam Haaland mı? Haaland ya. Ben Mbappe'yi de alacağım arkadaşlar. Ne de olsa para var. Mbappe anlaş. Evet arkadaşlar, bu videoda üç kişi almış olduk. Şimdi Mbappe'yi mi fullleyeyim, Haaland'ı mı? Ben Mbappe'yi fullleyeceğim önce. Oyun planı. Mbappe. Seviye antrenmanı. Tam fullenmedi ama olsun. Oyuncu ilerlemesi. Evet oluyor. Tamamdır. Mbappe'yi takıma alabiliriz. Şu Saka'yı bir çıkartalım. Ya şunu Saka'yı Mbappe'ye basacağım. Uzmanlık aktarımı. Saka. Olmuyor. Kimi satabiliriz?
Takımım. Seçim. Tam yirmi sekiz bin. Mbappe. Uzmanlık haklarımı. Saka. Hala. Yine de fullenmiyor Mbappe ya. Oyuncu ilerlemesi. Aa, bazı şeyler de gelmişti. O Mbappe şu an doksan yediye mi çıktı? Seviye antrenmanı. Evet arkadaşlar. Bu videoyu izleyen sınıf arkadaşlarım varsa onlara buradan selam. Evet, Mbappe kaçlık oluyor bakalım. Bakacağız. Göreceğiz. Oy, Mbappe doksan yedi. Arda Güler'i çıkart, Mbappe'yi al. Of, iki bin dokuz yüz doksan dokuz. <laughs> Hmm. Şimdi ne yapabiliriz? Bir şey yapamayız. Bu, iyi, bu videoda bu kadar olsun o zaman. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz yani söylemeye gerek yok ama beğeni tuşuna bir basın yani önce. Sonra kanala abone olun yani böyle. Yani sonra söyleyecekleriniz varsa da yorum atın arkadaşlar. Görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.